Ey gözlerinde cenneti saklayan, ayağını bastığı yerler cennet kokan Nebi. Ey Yaradan'ın en güzel eseri, sen olmasaydın alemleri yaratmazdım dedi. Varoluşunun şerefine bütün varlığı hediye etti. Allah'ın sevgilisi, kainatın göz bebeği. Senden şefaat dileyen biçarelerin en sefiliyim desem, bana da şefaat eder misin? Ey kupkuru çölleri cennete çeviren gül! Ey gönlünden gül dökülen Resul! Küçük kız çocuğunun elinden tutup da evine götüren, kuşu ölen çocuğa başsağlığı dileyen, gözlerinden yaş dökülen, devenin gözyaşlarını silen, benim de gözümün yaşını siler misin? Küçük kız çocuğunun tuttuğu gibi tutsam elinden, yüreğimden binlerce kuş uçtu, bini de öldü desem, bana cennet kuşlarından bir kuş bahşeder misin? Ey İslam'ın peygamberi! Sevda ikliminin en güzel mevsiminin en güzel çiçeği, gözlerimi yumsam ve hülyana dalsam, o gül kokulu gülüşünle benim de gözlerimin içine güler misin? Bir kerecik olsun seni düşünerek, başımı koyduğum olmuşsa yastığıma, tutunduğum olmuşsa sana ve senin sevdana, işte onun hatırına. Ey gözünü sevdiğim, özünü sevdiğim, sözünü sevdiğim, seninle Kevser havuzunun başında buluşabilecek miyim desem, bulunduğun yerden yüreğime bir damla su serper misin? Seni sevsem, çok, çok sevsem, öyle çok sevsem ki gönlüm sen dolsa, benim her şeyim sen olsan, Ali'nin, Fatıman gibi olsam, seni onlar gibi seviyor olsam, sen de beni onları sevdiğin gibi sever misin?
Ey bize bizden daha ziyade merhamet eden, ümmetim, ümmetim diyerek üstümüze titreyen, sen, senden isteyeni geri çevirmezsin. Senden, senin rahmetini dilesem, ey alemlere rahmet olsun diye gönderilen, bana da merhamet eder misin? Ey gözümün nuru, asr-ı saadetten değilim. Kokladığın gül, soluduğun hava, okşadığın kuzu, avuçladığın kum dahi değilim. Bir kez olsun, bir kez olsun yüzüne yüz süremedim. Lakin ben senin kardeşlerinim dediğindenim. Ve lakin hala sevgili Veysel Karani'nin tırnağının ucu misali bile değilim desem, bana da hırkandan gönderir misin? Ey nuruyla karanlığı aydınlığa çeviren ay yüzlü sevgili! Doğduğun günün, gecenin hürmetine, bugün ve bu gece yüreğime bir nur olup düşer misin? Düşer misin? Düşer misin?